Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle acı yiyeceğiz.
Böyle bir gerçek var. Gerisinde fayda var. Yeter ki saygı, sonra sevgi olur. Saygı.
Arkadaşlar su da aldım, ne olur ne olmaz diye.
Şimdi memurun kazancı iyi olabilir ama hani tabir değil ama bizim kendi yaptığımız işte bizim e, iş itibarımız da güzel. Hani halka hitap ediyoruz. Hem de e, kazandığımız ücret de çok iyi kesinlikle. Belki yedi memurdan fazla öyle söyleyeyim. Bizim ona göre giderlerimiz oluyor.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Bir teyze derdi mesela
Öyle mi?
Bitti.
Evlenmeyi Türkiye'de Fransa'ya mı gideceksin, burada mı yaşayacaksın? O zaten e, hani ortadaymışken
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dakikada bitirdim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Özellikle yorum atmayı. Oh, yandım. Arkadaşlar kaç puan veriyorsunuz? on üzerinden puan verin. İyi akşamlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.